Merhaba arkadaşlar, AYT Kimya denemelerinden devam ediyoruz. 18. deneme, birinci soru. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri organik bileşik değildir? Arkadaşlar sodyum bikarbonat organik bileşik değildir. Karbonatlı bileşikler organik olmuyor. CH3Cl organik arkadaşlar, metil klorür ve CH3CN yine organik bileşiktir. Değildir soruyor. Yalnız bir A seçeneği. İkinci soru. Bileşikleri için aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A, X organik, Y anorganik bileşiktir. Bu doğru arkadaşlar. Özellikle şu kısım arkadaşlar organik, yani sodyum benzoatta benzen kısmı organiktir. Sodyum karbonat ise organik değildir. Bir doğru. B, X ve Y oda koşullarında katı halde bulunur. Her ikisi tuz arkadaşlar. Tuz olduğu için de oda sıcaklığında katı halde bulunur. C, her ikisi de iyonik ve kovalent bağ içerir. Sodyumdan dolayı iyonik, karbonatın içerisinde de kovalent ve burada da kovalent bağ bulunur. Doğru. D, sulu çözeltileri iletkendir. Tuz demiştik. Bunlar iletken olacaktır. E, her iki bileşikte de karbon sadece polar kovalent bağ yapar. İkinci bileşikte karbonlar polar kovalent bağ yaparken birinci bileşikte benzen kısmında C6 kısmında bağlar apolar olabiliyor. Cevap E seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıda bazı bileşiklerin molekül formülleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Hekzan iki tür atom içerir. Hekzana bakalım. Karbon ve hidrojenden meydana gelmiştir. İki tür atom içerir. Doğru. B. Glikoz ve asetik asidin basit formülleri aynıdır. Hemen bakalım arkadaşlar. Glikozun basit formülü CH2O. Asetik asidin C2H4O2'den yine CH2O. Basit formülleri aynıdır. C. Etil alkolün basit formülü ile molekül formülü aynıdır. Hemen bakalım. C2H6O. Bir tane oksijen olduğu için basit formülle molekül formülü aynıdır. D. Heksanın basit formülü C3H7'dir. Bunu ikiye bölüyoruz. C3H7 olur basit formülü. Bu da doğru. E. Glikozun kütlece oksijen yüzdesi asetik asidin kütlece oksijen yüzdesinden fazladır. Yanlış. Basit formülleri aynı olduğu için oksijen yüzdeleri aynı olmuş olacak. Cevap E seçeneği. Dördüncü soru. Organik bileşiklerde karbon sayısı X iken hidrojen sayısı en fazla 2x artı 2 olabilir. Bir organik bileşiğin 4,8 gram karbon, 1 gram hidrojen ve 1,6 gram oksijen içerdiği belirleniyor. Buna göre organik bileşik için aşağıdaki yargılardan hangisi kesin yanlıştır?
Arkadaşlar karbon 4.8 gram bölü 12, hidrojen 1 gram bölü 1 ve oksijen 1.6 gram bölü 16'dan C04, H1, O01, 10'la genişletirsek arkadaşlar C4, H10, O olacaktır. En basit formülü. Organik bileşik hidrokarbon değildir. Doğru. Yapısında oksijen bulunduğu için. Mol kütlesi 148 gram bölü mol olabilir. Bakalım arkadaşlar. 48 burası, 10 burası ve burası da 16, 58, 74 oldu. Gram bölü mol. Burada 148 iki katını almış. İki katını yazalım. C8, H20, O2. Burada hidrojen sayısı karbon sayısının iki katından iki fazlasından daha fazlası olamaz. Yani bu en fazla C8 H18'li bir yapı oluşturabilir. Dolayısıyla bu B şıkkı yanlış oldu. C. Molekülde polar ve apolar kovalent bağlar vardır. Karbonlar arasındaki bağlar apolar, karbon hidrojen ya da hidrojen oksijen arasındaki bağlar polardır. Doğru. Molekül formülü C4H10O olabilir. Doğru. Polar bir moleküldür. Bu da oksijen içerdiği için doğru. Cevap B seçeneği olur. Beşinci soru bir organik bileşiğe ait formüller şeklinde belirtilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X basit formül, Y molekül formülü, Z yapı formülü. Buna göre bir formüldeki karbonun kütlece yüzde ilişkisi X eşittir Y eşittir Z doğru arkadaşlar. İster basit, ister molekül, ister yapı formülü olsun. Yüzde oranları değişmeyecek. 2. Formüldeki toplam atom sayısı Y eşittir Z büyük X olabilir. Eğer basit formül molekül formülle aynı değilse Y eşittir Z büyük X olur. Eğer basit formül molekül formülü eşitse Y eşittir Z eşittir X olacaktır. Bu da doğru. 3. Bileşiğe ait ulaşılabilen bilgi sayısı Z büyük Y büyük X şeklindedir. Bu da doğru arkadaşlar. Yapı formülünde atomların birbirine bağlanış şekli, molekül formülünde gerçek atom sayısı, basit formülde ise atom sayıları oranı bilinmektedir. Cevap E seçeneği olur. Altıncı soru. Yukarıda atomların bağlanma şekli verilen karbonun allotropi için aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bu tabi elmasın yapısı. İyi bir ısı iletkenidir. Doğru.
B. Bilinen en sert doğal maddedir. Doğru. C. Molekül yapılıdır. Yanlış. Elmas ve grafit kovalent kristaldir. Molekül yapılı değildir. D. Suda çözünmez. Doğru. E. Fullerenlerin eldesinde kullanılmaz. Doğru. Fullerenlerin eldesinde grafit kullanılır arkadaşlar. Elmas kullanılmaz. Cevap C seçeneği olacak. Yedinci soru. Karbon atomunun allotropları ile ilgili ifadeler doğru, D, yanlış, Y olarak yapılan değerlendirmelerden hangileri hatalıdır? 1. Elmas ve grafit karbon elementinin doğal allotroplarıdır. Bu bilgi doğru, yanlış dediği için uygun yerde kullanılmamış. 2. Fullerenler yapay karbon allotroplarıdır. Bu doğru bir bilgi ve doğru dediği için uygun yerde kullanılmış. 3. Elmas ve grafit hiçbir çözücüde çözünmez. Bu bir doğru bilgidir ancak yanlış dediği için hatalı yerde kullanılmış. Cevap 1 ve 3 D seçeneği olacak. 8. soru. Karbon nanotüpler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Grafite uygulanan özel işlemler sonucunda elde edilirler. Doğru. B. Silindirik şekilde tüplerdir. Bu da doğru arkadaşlar. C. Oldukça yumuşak malzemelerdir. Arkadaşlar esnektir. Yumuşaklıktan çok sağlamdırlar. D. Hidrojen pillerinde kullanılırlar. Doğru. Nanoteknolojide kullanılırlar. E. Çapları nanometre boyutundadır. Zaten nano kelimesi oradan geliyor. Doğru. Cevap C seçeneği olacak. Dokuzuncu soru. Aşağıda verilen moleküllerden hangisinin Lewis gösterimi karşısında yanlış verilmiştir? Metan doğru yapılmış arkadaşlar. Karbonun 4 tane değerlik elektron sayısı var. Hidrojenlerde birer tane bunların karşısına gelmiş olacaktır. Bu doğru. B. Karbondioksit. Karbonun 4 tane değerlik elektronu var. Her oksijen ikişer bağ yapmış. Oksijenlerin de bağ yapmış elektronları var. Doğru. C. CH2O. CH2O'nun yapısı şu olacak arkadaşlar. Hidrojen, hidrojen ve oksijenlerin bağ yapmamış elektron çiftleri de bu şekilde olduğu zaman doğru olacaktır. Bu da doğru. D, N2 3 bağ yapar. Bu da doğru. E, H2O oksijenin elektronları gösterilmemiş. Bundan dolayı E şıkkı yanlış oldu. 10. soru. Oksijenin elementleriyle oluşturacağı bileşiklerinin ortaklanmamış değerlik elektron sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak kıyaslanmıştır? Hemen karbondioksite bakalım. Karbondioksit Oksijende burada 4, burada da 4 değerlik elektronu bağ yapımına katılmıyor. Ortaklanmamış elektron sayısıdır. Çiftli dememiş. O zaman burada kaç olacaktır? 8. H2O yine oksijen etrafında bağ yapmamış elektronlar bulunur. Ve burada 4 tane elektron ortaklanmamış. OCl2'ye baktığımız zaman O ile Cl arasında şöyle bir bağ oluşacak. Her Cl'de 6 elektron bağ yapımına katılmıyor. Oksijende de 4 tane elektron bağ yapımına katılmıyor. 6, 6 daha 12, 4 daha 16 tane elektron bağ yapımına katılmamıştır. Cevap 3, 1, 2 şeklinde D seçeneği olacaktır. 11. Öğretmen Cemre'den sigma ve pi bağları ile ilgili bilgilerin yer aldığı tablo hazırlamasını istiyor. Cemre'nin hazırladığı tablonun tamamen doğru olabilmesi için hangi iki bilginin yer değiştirmesi gerekir? 1. Orbitallerin bağ ekseninde örtüşmesi sonucu oluşur. Doğru. 2. Pi bağları iki atom arasında yalnız bir tane olabilir. Bu yanlış arkadaşlar. İki atom arasında iki tane de pi bağı olabilir. 3. Hibritleşmeye katılmayan p orbitallerin örtüşmesi sonucu oluşur. Bu pi bağının özelliği arkadaşlar. Burada olmaması gerekir. 4. İki atom arasında çoklu bağ varsa ilk olarak bu bağ türü kopar. Doğru. Pi bağları sigma bağlarından daha zayıftır. 5. Asetilen molekülünde 3 tane bulunur. 1, 2, 3 tane sigma bağı, 2 tane pi bağı bulunur. Doğru. Ve 6. Azot moleküllerinde 2 tane pi bağı var. Bu da doğru arkadaşlar. Yani 3 ve 2 yer değiştirmesi gerekiyor. Cevap E seçeneği olur. 12. soru. Berilyum hidrür, su ve amonyak molekülü için merkez atomunun hibritleşme türü, molekül şekli ve bağ açıları bilgileri aşağıda verilmiştir. Buna göre boşluklara yazılması gerekenler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar berilyum 2A'da bulunduğu için hibritleşme türü sp olacak. Suyun yapısı kırık doğru açısal, kırık doğru ya da açısal ve NH3'ün bağ açısı 107 derece olması gerekiyor. Buna göre cevap A seçeneği olur. 13. ve son soru. Hibritleşme ile ilgili aşağıdaki ifadeler doğru yanlış olarak uygun kutucuğa tik işareti konularak değerlendirmek isteniyor. Tüm ifadeler hatasız olarak değerlendirildiğinde oluşacak görüntü hangi seçenekte doğru verilmiştir? 1. Hibrit orbitallerin tamamı her zaman bağ yapımına katılır. Arkadaşlar bu doğru değildir. Çünkü suda hibrit orbitalleri bağ yapımına katılmaz. Bu yanlış oldu.
2. Hibritleşme aynı enerji düzeyindeki farklı orbitallerin kaynaşması sonucu oluşur. Bu doğru. 3s ve 3p mesela bunlar kaynaşır. 3. sp2 hibritleşmesi yapmış karbon atomu 4 sigma bağ yapar. Arkadaşlar 4 değil 3 sigma bağ yapacaktır, yanlış. Cevap B seçeneği olur. Bu şekilde 18. denemeyi tamamlamış olduk.